Evet, Denizli'deyiz ve İsmail Bey'deyiz. İsmail Bey iki operasyon gerçekleştirdi. Önce bir önlerini bir toparladık, araları toparladık. Sonra ikinci operasyonda tepesini toparladık. Önlerini bir tık daha sıklaştırdık. Yani iki yıllık, hatta iki buçuk yıllık bir serüven diyebiliriz.
Oldu.
Ne dersin, iki buçuk yıl bu kadar uğraşmaya değer mi?
Vallahi kesinlikle değer.
Değer diyorsun yani.
Ya değmez mi ya? Ben evrim geçirdim diyorum kendimce.
Yani videoda da belli olur. Onun ön hattı benim ön hattımdan daha sık olmuş. Biraz kıskanmadım desem yeridir. Ama güzel günlerde kullansın. Güzel saçları oldu.
Çok güzel oldu. Teşekkür ederim.
Şöyle çevirecek olursak şöyle yanaştırabiliriz hatta çok açık ve net bir şekilde.
Ellerinize sağlık, emeğinize sağlık.
Buradan döner alanımız zaten aldığımız alan ama komple güzelce eşitlemek lazım. Her zaman onu söylüyorum. Tepe kısmımız gayet sık. Saçlarımızı uzatmışız, taramışız ama yani buralarında saçların olmadığından ya da açıklığımızın şöyle gösterebiliriz yani olmadığından değil. Vallahi hayırlı olsun.
Ellerinize sağlık, emeğine sağlık.
Artık sürecim bitti. Bundan sonra artık bundan sonra başka saç olmayan arkadaşlara yönlendiriyorsunuz.
Yönlendireceğiz.
Sana yeter.
İnşallah.
Daha ne kadar saç oldu?
Yeter, daha da yeter evet bence de.
Yeter. Daha ne istiyorsun, benden daha iyisi olmuş.
Yok, yok, yok. Çok güzel oldu. Ellerine sağlık.